Müşteri geldi. Buyur abi.
Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazar. Sakarya'nın Büyükbaş Küçükbaş pazarı. Büyükbaşını bitirdim. 26 Ocak 2025. Fiyatları yine aldık, sorduk. Numaralar aldık. Bazı arkadaşlar numaraları almama kızıyor ama arkadaşlar buradaki esnaflar numaraları verebilmek için konuşuyorlar. Yoksa niye versin? Kesim fiyatları, karkas fiyatları geçen haftaya nazaran değişmedi yine. Danalarda, tosunlarda 400 civarı. Düvelerde de 340-360 civarı gidiyor arkadaşlar. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol abicim, hoş geldin.
Hangileri senin?
1, 2, 3, 4, 5.
Cinsleri, kilosu, parası ne kadar?
Bunlar simental, simental kırması.
Evet.
Linda simental. Bunların çiftine 220 lira diyoruz. 700 kilo yakın bunlar.
Çifti tabii.
Çifti çifti.
Şöyle bir çekeyim. Çekeyim, çekeyim, çekeyim.
Aa, müşteri getirdi zaten.
Bak hemen müşteri geldi. Aman dayım dikkat et. Şunlar.
Danalar kalite.
Hayvanların tabii kurbana yetişiyor. Baksana şunlar.
Kapaklı olan da var. Şu sarı kapaklı, öbürü kapaklı. Bunlar kapak açmış evet.
Bunların hepsi. Elinde bunlar mı getirdin, başka var mı?
Var, yan tarafta da var.
Hangileri?
Abi bir dakika. Bir dakika. Düve var.
Bunlar ne diyorsun peki?
Buna 65, buna 52 diyor.
Şu 65, bu 52.
Ha, kurbanlık bunlar.
Ya zaten seni tanıyoruz. Sıkıntı yok.
Tanıştık seninle çok abi ya.
Gönderim de yapıyorsun her tarafa. Bir de numara alayım senden.
Bekliyor seni. 535 434 1201 Serhat Stay.
Arkadaşlar şu besili hayvanlar bak bunların.
Tosun, düve, elinde her türlü de hayvan var.
Her türlü.
Sıkıntı yok o zaman.
Manda, inek, düve, dana.
Kardeşim, <clears throat> bu nasıl bir hayvan söyle bana.
Bu hoş değil.
Evet.
Fiyatı 78 bin seneye kurbanlık.
Kaç kilo geliyor?
Canlı 270 kilo.
270. Bu ne?
Evet. Bunlar Montofon, Simental Akbaş.
Dur, sıkıştık burada.
Montofon, Simental Akbaş danalar.
Kiloları ve fiyatları ne kardeşim?
Üçü ortalama 350'şer kilo canlı.
250'şer kilo. Ortalama. Fiyatı ne bu Moltofon'un?
Fiyatları 87 lira.
87 bu.
Hepsi üst üste aynı fiyat. 87 lira.
Üst üste aynı fiyat. Şu 5 tanesi senin değil mi?
Evet.
Şöyle bir çekelim bunları. Işıklar yetersiz. Yetersiz olmasa güzel olacak. Gel. Gel hayvan vurmasın sana. Sen bana ver bir numara bakayım.
0538 587 54 15.
Tamamdır. Kardeşim buraya bir sürü manda getirmişsin.
Evet Can abi hoş geldin abi.
Kaç manda var burada?
Abi 2, 4, 6, 8, 9 tane abi bunlar.
Bunlar bayağı bir besili. Erkek mi bunlar?
Abi bunlar erkek dişi karışık abi.
Karışık. Kaç yaşındalar?
Bunlar 5'ten çıktı. 2 yaşını geçecekler abi bunlar.
Bayağı bir besili. Kaç kilo geliyor bir tanesi?
Abi bunlar canlı ortalama 500-550 kilo bandındalar abi.
500-550 kilo. Kaça veriyorsun peki?
Aynen abi. Abi bunları 85'er lira diyoruz abi.
85'er lira.
Aynen abi.
Bunların devamı var sende.
Abi var, ayarlarız, sıkıntı yok.
Sadece manda mı getirdin? Yok mu inek falan?
Yok, dana da var abi. 13 danalarımız da burada abi, yan tarafta.
Nerede danalar? Gel onları da halledelim.
Gel abi.
İçeri girelim mi? Girelim gel.
Gel abi, içeri gir abi.
Dayılarımı da halledelim.
Sağ baştan sen.
En baştan başlayalım.
Cihan abi bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane abi.
Oh maşallah. O zaman buradan başlayalım.
He.
Cinsi, kilosu, parası.
Abi bunlar hepsi üstü üstüne ortalama 380 ile 480 kilo arasında bandındalar.
O aralarda kiloda geliyor.
Aynen abi. Aynen öyle abi.
Canlı alarak mı?
Canlı ağırlık.
Fiyatları ne kadar kardeşim?
Abi fiyat bunlara 98'er diyoruz.
98 her birine.
Aynen öyle. Kapı teslim olur. Küpe, pasaport, evrak her şey tamam.
Ha, yabancı değilsin say.
He. Küpe, pasaport, evrak her şey var abi.
Ben şöyle çekeyim.
Sıkıntı yok. Mallar sağlıklı. Yeme içme her şeye maya. Kurban oluyor bunlar abi. Kurban malı.
Maşallah.
Evet Cihan abi yavaş. Cihan abi bugün tersine kalkacaksın herhalde.
Bunlar karanlık ya.
Karanlık abi evet.
Hemen alayım.
Abi Telno 531 205 0165. Allah razı olsun senden, bizim malımızı tanıtıyorsun. Çok kişi alıyor senin sayende.
Ne demek abi?
Tekrardan arasınlar, sıkıntı yok.
Sakarya için ne dersin?
Nasıl abi?
Bu pazar için ne dersin?
Abi pazarımız gerçekten çok güzel bir pazar. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Her türlü mal bulunuyor. Mallar hesaplı. Hesaplı dedim. Herkes hesabına göre bir şeyler alıyor.
Bütçesine göre bulabiliyorlar mı?
He. Aynen öyle. Bak biz 98'er bin lira istiyoruz.
Alıcıya 95 lira olur, yine ufak bir şey ikram yaparım. Mallar güzel, sağlıklı.
Herhangi bir gönderimde de sıkıntı yok.
Kurban, garanti kurban. Her tarafa yollarız abi. Hiç sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlar bu kardeşimizin.
Biiznillah. Heh. Tekrardan numaramı veriyorum abi. 531 205 0165.
Ver. İsmini de söyle.
Raşit Bal.
Ha.
Bal Besi Çiftliği.
Balcıvesi çiftliğinin hayvanları. Hem bu güzel inekler, danalar hem de karşıdaki mandalar arkadaşlar. Hepsi onların.
Mandalina da bizim abi. He, sıkıntı yok abi.
Tamam.
Çek çek abi.
Dur dur. Bunlar bayağı boylu poslu hayvanlar. Kaç tane var? 2, 4, 6. Kurbana kadar bunları bir besiye çekeceksin.
Aa, kurbana kadar fil olur abi.
Tane 145 mi diyorsun bunlara? O civarları. 6 tane. Bayağı güzel hayvanlar. Boyum kadar.
62'ye yap. Yok. 62, 62'ye yap. İstiyorum ben. Ben 65'e geldim, sen bana vereceğim. Parasını da vereceğim. Parasını vereceğim.
Şöyle bir bakayım şuna. Ne diyorsun buna? Ne diyorsun buna?
55 dedik.
55 lira. Abi bıçaklık mı sütlük mü?
Damızlık.
Damızlık ha. Süte baksana maşallah. Kaç kilo süt veriyor?
26 kilo.
26 kilo. Kaç doğumlu?
Daha ilk yavru.
İlk yavru, gencecik hayvan.
Ha, daha düve o.
Maşallah çok güzel hayvan. Ne diyorsun buna?
Bunun bu 125.
125. Maşallah.
25-26 kilo süte mahir veririm bunu.
Günlük kesin. Maşallah. Şu memesini bir çekeyim.
Sütü yağlı. Kaymağı bol, sütü bol.
Baksana be. Sen ver numara abi.
0533 686 19 99 Ercan Bakan Sakarya.
Arkadaşlar 26 kilo garanti süt. Süte baksana şöyle bir çekeyim. Maşallah hayvan yürüyemiyor be.
Maşallahı var. 41 kere maşallah.
Aynen öyle. Gençleri alalım. Hayırdır, ne yapıyorsunuz burada? Bunun için mi? Ne diyorsunuz buna?
Reklam mı yapacağım biz abi?
Reklam yapacağım size. <laughs>
Salla. 65'i salla. Adam buraya boşuna mı geldi? Ya ben Hasan gel buraya. Sen gel buraya. 65.
Şu hayvan için. Kardeşim yine güzel hayvanlar getirmişsin maşallah.
Eyvallah abi, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Şunların güzelliklerine bak.
Maşallah maşallah.
Popoyu gördüm mü yetiyor zaten, anlıyor.
Aynen abi ya.
Bak. Ense tarafları nasıl kalın. Kardeşim ne diyorsun bunlara?
Tabii tabii tabii.
Günahları nedir bunların?
Bunlar 640 milyar istiyorum.
Toptan mı?
Tabii ki. 128 lira geliyor.
Toptan 5 tanesi 648 milyon. Kaç kilo geliyor bunlar?
Ortalaması 550'şer kilo net.
550'şer kilo.
Tabii tabii tartıldı mallar.
Kurbana yetişiyor tabi.
Tabii kapaklı çoğu.
Hı hı. Şöyle bir inceleyelim. Maşallah çok güzel hayvanlar.
Tohumluk vasfı taşıyor bu.
Şuna baksana. Damızlık zaten tipinden belli.
Yani. Sağ olasın abi.
Kardeşim alayım bir numara senden.
0544 210 11 70 Sinan Macit.
Aynen öyle. Arkadaşlar şu gördüğünüz güzel hayvanlar.
Herkesi bekleriz.
İlhan kardeşim al.
Gökhan kardeşim hoş geldin.
Şimdi kardeşim elinde ne var?
3 adet kurbanlık dana abi.
Kurbana yetişiyor.
Aynen, kapaklı var içinde.
Cinsleri nedir bunların?
Cinsleri akbaş, simenter, yaylamalı.
Kaç kilo basıyor bunlar?
Kaç kilo? 300, 270 o civarlara dönerler.
O civarlarda. Fiyatı ne kardeşim?
Aynen. Fiyatı 92'şer diyoruz abi üstü üstüne.
Maşallah 92'şer lira. Şöyle bir çekelim. E sen zaten besicisin.
Evet, besiciyiz.
Ben seni tanımam.
Ahırda hayvan bakıyoruz. Hobi olsun diye yapıyoruz böyle bazen.
Hobi olarak geliyorsun satıyorsun he. Parayı da cebe indiriyorsun ama.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
<laughs> Ver bir numara sen bana.
530 608 35 96.
İsim neydi?
Emrullah Kastamonu. Herkesi bekleriz abi.
Arkadaşlar kurbanlık, kurbanlık danalar.
Kimseyi boş çevirmeyiz.
İsteyen kardeşimizi arasın.
Aynen öyle abi.
Tamam. Şöyle Sakarya pazarımızın esnaflarından.
Evet abi. Üç kardeşiz abi biz.
Kardeş misiniz?
Evet evet.
Sen benzemiyorsun. Bunlar benziyor da yine sen benzemiyorsun.
Ha.
<laughs> Yine idare eder, benzettiriyor.
O üve babamdan oldu.
Az üvey müvey hepsi kardeştir.
Aynen aynen abi.
Şimdi kardeşim elinde ne var senin?
Abi elimde bir simenter.
Evet.
Toplam 8 adetim var.
Ha maşallah. Hepsi senin değil mi bunların?
Evet evet abi.
Bunların ağırlıkları kaç geliyor? İlk önce oradan başlayalım.
Abi canlı ortalama
Geç geç kardeşim geç.
canlı 450-500 arası.
450-500. Fiyatına ne diyorsun?
115 diyoruz abi.
Çiftine mi tekine mi?
Tekine.
Heh, onları belirtelim. Şöyle ben bir yakından çekeyim şunları.
Tamam abi.
Teki 115 lira arkadaşlar. Kapak atmış hayvanlar.
İşaretim yok.
Besimliler. Kardeşlik hemen bir numara ver bana.
0536 639 33 54.
Evet. İsim neydi?
Ziya.
Arkadaşlar Ziya kardeşimizin hayvanları gönderimde sıkıntı yok. Zaten kulaklarında küpeleri de var.
Hiç sıkıntı yok abi.
Kontrollü.
Her yere teslimimiz var.
Bak şapkayı da çıkardı. Tamam. Buna 83 diyorsun. Ne bu şimdi, elindekinin özelliklerini söyle bana.
Simental firması kurbanlık.
Kurbanlık yetişiyor kurbana. 83 liraya. Bir yakışıklıyı da çekelim şöyle. Tamamdır. Çok güzel gencecik hayvanlar getirmiştim.
Evet, simenter.
Bunlar ne kardeşim şimdi?
Simenter bunlar daha uzak 7-8 aylıklar.
7-8 aylık. Kaç lira diyorsun bunlara?
He. Bunlara mı?
Evet.
Bunlara 68'er diyorum. 3'ü 1.
3'ü 1. 68'ler.
O Akbaş da var.
Yani tane olarak 68 lira. 8 aylık hayvanlar. Geldik bu baştakine. Bu boylu poslu bir Holstein'e benziyor.
Biri Arap, biri Hoştayn. İkisi de kurbanlık bunlar, kesimlik.
Kesimlik mi? Bıçaklık yani. He?
He.
Kaç kilo çıkar bundan?
Bunlardan mı?
Evet.
İkisinden 500 kilo çıkar.
Toplamında.
He, ikisinden.
Ne diyorsun fiyat olarak?
İkisinden 210.
İkisi de 210. Şöyle bir çekeyim şunları. Maşallah. Geldik buna. Bu ne?
Bunlar simental dana. Büyük bunlar.
Dana.
Bunlar kurbanlık.
Kurbanlık mı? Yetişiyor mu kurbana?
He, yetişiyor yetişiyor.
Buna ne diyorsun?
Bunun ikisinden 260 dedik.
Şununla birlikte.
He.
Maşallah. Bayağı da çıkar bundan. Ne kadar çıkar?
Bunlardan mı? Canlı bunlar tartıldı ya. 550'şer kilo geldi.
Canlı olarak 550. Köşedeki?
O benim değil ya.
O da bayağı bir şey. Ver kardeşim bana bir numara.
Bu kadar. 0531 961 54 33.
İsmi de söyle de.
Ramazan Yıldırım.
Ha, yabancı değilsin artık. Numarayı verdikten sonra hemen ismi söyleyeceğim.
He.
Şöyle bir çekeyim şöyle. Maşallah. Tıfılları da çekelim gençleri.
Çok aşağıdan geldi.
Bunlar çok sessiz konuşuyor, duyulmuyorlar yani.
Çok aşağıdan geldik ya. Biz 12 bin lira kar mı istiyoruz ya? Ya biz normalde 125 bin. Abi sana 120 bin lira tamam mı? Osman amca. Bir siftah yapıyorum valla. Siftah için. Siftah.
Sen ne dedin amca?
Siftah 120 bin lira.
Ne olacak söyle söyle.
Ya Osman amca çok alttan geliyor. Çok alttan geliyor ya. Hem de çok aşağıdan geliyor ya.
Büyür mü biraz daha?
Bu mu büyümeyecek ya Osman amca? Siftah bismillah. Normalde ha bir tane gitmiş ha gitmemiş.
Osman amca.
Yok yok.
Gel gel Osman amca gel.
15 15 gel.
Yok ben verdim Yıldırım.
15 ya. Değil
Vermezler 10 liraya da kimse
Ben
Osman Aga.
vermez abi.
Yıldırım'ı verdim.
Bak.
Ya Osman amca her zaman
5 lira, 5 lira mal pahalı olmaz.
Yok yok.
110'dan sonra. Bu 110 mi demiştim? Ben 112 buçuk demedim. Öyle kalsın. Sana itiraz etme abi. İtiraz edersen
Hacı 5 lira
Amca.
parayı vermez ama
yapacağız.
Hacı abi.
ben de para yok.
5 lira mal pahalı değil.
Hacı abi. Hacı abi. Ben iki.
Bu hayvan hem kısa hayvan.
Yo yo Hacı abi.
Çok kısa hayvan bu hayvan. Ama güzel hayvan.
Valla biz hayvan ama tarttım ama ha, kaç kilo?
Sana 112 para yok para.
Sen kaç kilo yapıyorsun bunu?
Ben anlamam hayvandan ya.
Sence? Ama 2,5 lira üstüne koyunca almıyor.
Ama şöyle. Zaten hayvan besini almış. Bunu
Zaten 4 ay kalmış. Bırak da besini alsın.
besine ki zaten yani biraz.
Sen bu dana baksana.
Biz bunu bakacak kendimiz kesiyoruz yani.
Bak bak bak. Bak bak bak. Bak besini almış bu bak. Bu görüyor musun? Bu dana dolacak ha. Fıçı olur Hacı abi. Bu fıçı olur bak bak deriye bak. Yok yok hacı aşağıdan gelme.
Sen kaça bırak?
122 dedim 120 lira. Yok yok. Yok yok.
Ya
Osman amca 118 bin liraya aldın mı? Ha 2 bin lira ben senin altında kaldım.
16. Ya 1000 lira pahalı olmaz var ya.
Ben 18 bin lira.
Biz bir tane buzağı beğeniyoruz 5 lira bakmıyoruz.
Hayır.
Ve en güzel danayı da almış siftah niyetine veriyor.
Hacı 18 bin lira. 18 bin lira.
1000 lira, 1000 lira pahalı olmaz.
Siftah olsun diye veriyor.
1000 lira o da para yok.
Ya 1000 lira bizim için büyük para. Niye? Biz ekmekçiyiz. Sen götüreceksin kurbana kadar bakacaksın. Allah'ın izniyle ekmek yiyeceksin.
Ben aldım buradan başka hayvan.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun de.
Osman amca sen ne dedin?
Osman amca kendisi.
Bunlar her biri 100 lira mı şimdi?
Ha, 100 lira işte.
100'er lira. Ha? Kurbanlık mı bunlar?
Kurbanlık.
Şöyle yakınlaştıralım şöyle. Ha. 100'er lira. Maşallah.
Onun numaranı
Vallahi sen bilenden misin? Eder misin? Ya ben niye bileceğim? Ben senin bana yaşta 110 120 demirim ki.
Ama
Enis abi.
Baba şimdi en iyi danayı da alıyorsun baba.
Enis abi. Enis abi.
Dananın
Enişte. Olacak para oraya vermedim, buraya yapacağız. Buraya yapacağız. Enis abi. 35 lira.
131 denesen alamam. 130.
Niye öyle yapıyorsun abi? Valla sen bizi yapacaksın. Abi bir bak danaya bir bak. Ya Bildiğini okuma.
Bu adam dediğini yapalım. Ama
Ben ustalık yapayım da 110 liradan 120 liradan başlamam.
ikinizin dediği de olmasın.
Yok, ben aşağı vurmadım.
Esnafın Aracının dediği olsun. 35 lira.
Ben 120 deseydim
O yüzden
ben al
35 lira, 35 lira. Senin isim neydi abi? Enis abi.
Ben dedim, ben öyle şey değil yani.
35 lira. Sabaha kadar uğraşsanız yapamazsınız ikiniz.
Valla ben sana Sana kurban edeyim danayı.
130'a salla. Ay canım.
Valla sen para çıkmış bari siz çiftçiyi öldürmeye çalışıyorsunuz bari ölelim gitsin. Sana de
Az önceki hayırlı uğurlu olsun sana Emin abi.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Hayvanların zaten kendisini gösteriyor.
Ha, valla. Hayvanlar güzel.
Cinsini, kilosunu, parasını.
Cins. Tamam.
Baştan başlayalım. Ne kadar bu?
Bu 135 lira diyoruz.
Kaç kilo gelir?
580 kilo 600 kilo arası.
Bunların hepsi kurban yetişiyor.
Hepsi kurbanlık.
Şu Arap
O da 550 kilo. O da 130'a veririz.
130. Simenter,
O da 135.
Chevrolet, Diğer simenter.
130. Onu da 130'a veririz.
Toplam yani ortalama ağırlıkları ne kadar geliyor?
Ortalama alı 520-538 kilo.
Canlı olarak.
Canlı olarak.
Maşallah çok güzel hayvanlar var. Alayım senden bir numara.
531 637 32 56. İsteyen ulaşabilir bu numaradan.
Emin kardeşimizin hayvanları gönderimde sıkıntı yok. Kulaklarında gördüğünüz gibi yine küpeler hazır.
Evet.
Hayvanlar veteriner hekimliği tarafından onaylı.
Tabii.
Sıkıntı değil yani.
Bütün şap aşı, çiçek aşıları hepsi yapılmış. A'dan Z'ye kadar bütün iğne ilaçları yapılmış. Hepsi sağlıklı, yemesi içmesi on numara.
10 numara hayvanlar çok güzel.
Maya.
Çekeyim.
Helalı hoş olsun.
Böyle çekelim.
Sen mi verdin o danayı?
Gel şimdi. Bunların ağırlıklarını biliyor musun, ortalama canlı kaç geliyor?
Ağırlıkları 859 gelir abi herhalde.
Çift olarak.
Tartmadı ama gelir abi.
Fiyatlarını biliyor musun?
Çift ya, bunların fiyatları 255 dedik abi çiftine.
255 yani tanesi kaça geliyor?
Tanesi 100 127 buçuk mı ne geliyor? Değil mi?
Yani öyle.
Bu ağrı malı.
Doğu ağrı malı. Aferin, bak nasıl gür sesi çıktı. Dur oğlum, kapak atmış hepsi.
Aynen öyle abi.
Maşallah.
Hepsi kurban oluyor.
Çok da güzel. Şimdi Aman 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 aman, her taraftan geliyorlar. Uy, öte. Ben kaçacağım buradan. Allah bir vursalar atarlar ha. Maşallah ya.
Güveler çek, güvelere hoş geldin.
Şimdi kardeşim burada ne getirdiniz buraya?
Düve abi. Kısır hayvan.
Düve. Dişi yani.
Aynen abi, dişi hayvan.
Ha, buraya hep genellikle danalar geliyor da şaşırdım o yüzden.
Bugün düve günü seviyoruz abi.
Bunlar hep simenter mi? Ne bunlar?
Hep simenter abi.
Alayı simenter.
Hem damızlığa olur hem kurbanlığa olur. Bunlar seçmece gelmiş hep.
Ha, ne güzel.
Hep bir evin malı. Bunlar doğuda özel yerlerde otlanıyor, güzel yerlerde otlanıyor, yaylalarda.
Baksana gencecik hayvanlar ya. Kaç yaşında kardeşim bunlar?
Bunlar şu an yaşını doldurmuş kurbanlıktır abi. 2 yaşını bitirmiş.
Bitirmiş, kurbana yetişti yani.
Aynen öyle abi.
Çok güzel hayvanlarım var. Düvelerin etleri daha zaten biraz daha güzel olur.
Aynen öyle.
Fiyat olarak ne diyorsunuz bunlara?
Fiyat olarak bunlara 190 lira abi çiftine.
%90 çifti. Şöyle bir çekeyim şunları. Nereden gelmiyor bunlar?
Ağrı'dan abi.
Ağrı malı. Ağrı dediğini geçeceksin zaten. Ha, belli.
Aynen öyle abi.
Şimdi bir numara verin bana da yayınlayayım ben bunu. İsteyen olursa bu düveleri alsınlar.
Abi 536 663 0454.
Evet. Evet. Arkadaşlar Ağrı'dan gelen gencecik düveler. Daha doğum yapmamış hayvanlar. İster Yani bıçak yaparsın, istersen damızlık yaparsın.
Kurbanlık hayvanlar.
Onu diyecektim aynen.
Tabii. Aynen.
Size kalmış ama gencecik düve isteyen arayabilir. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunların tek tek fiyatlarını alacağız. Kilolarını da alacağız. Çocuğa bir sorayım. Sahibine. Kardeşim bunlar senin, değil mi? Şöyle bir yakışıklıyı çekelim. Heh. Ortalama kilosu fiyatı ne kadar kardeşim, onları söyle bana.
Bunlar mı abi?
Evet.
Bunlar abi ortalama 900 kilo çifti.
Çifti 900 kilo.
Biz bu mala 240 lira istiyoruz 11 tane.
11 tane malım var. Toptan mı satıyorsun yoksa tek tek de satıyor musun bunları?
Tek tek de satarız, toptan da satarız.
Yeter ki yalan olsun ha.
Aynen.
Gönderimde de sıkıntı yok, yaparsın.
Yok abi, her yere.
Hemen bana bir numara ver.
533 abi.
Evet.
375 44 96.
Hangi çiftlik?
Dağ Tekinler Çiftlik, Sakarya Sarılar.
Ha, ben biliyorum da sen de söyle de. Ha, o kadar basit. Arkadaşlar gönderimde sıkıntı yok. Bu kardeşler buraya genelde her hafta geliyorlar.
Tabii ki abi.
Yani yerlisi gibi bir şey oldular pazarın. Gönderimde sıkıntı olmaz. Alana da hayırlı olsun.
Pazar için. Ha?
Hadi.
Ya dedi kevi ya ente kevi.
Pis pis.
Allah satana pis.
Evet, ucunda bir ekmek varsa bunda da bir ekmek.
Evet, pis. Evet, pis. Nedir? Allah satana.
Valla bir saat serteme sermeden ben 13 tane sana öyle söyleyeyim. Hadi ben başkasına gitmez.
Evi kim lexist zede lexist bu var neski hep ben pazar için.
Biz ya şimdi aynı parasını ha. Ömer ben kendi işime bak.
Ya kendi abi, kendi abi. 14 ya. Ya de bir ya ya 8 milyara bir yani. Eğer biz de kurtarmış ya bir
Mehmet abi işte bağır yine ki ağır. Benim kafamdaki rakam farklıdır.
Abi, abi.
Teklemeci olsaydım diyecektim tekle.
Yani bak Amerika'yı bifroşun. Tüm Amerikan da bak ev nanek bu tabii.
Dolma gibi o kadar ev köpek.
He. Nokta biz ve Allah
Benim abim ayıp ediyorsun. Sen yeter ki çek de. Buraya mal almaya mı geldin?
Mal almaya geldim. Hem de toplu. Paralar nerede Allah?
Dana mı topluyorsun, düve mi topluyorsun?
Hep ne bulursak.
Ne denk gelirse ya.
Ne denk gelirse yeter ki böyle düzgün mal olsun. Ahıra gidecek mallar olsun.
<laughs> Oraya mı koydun paraları? Hadi Mayca dikkat et ama ha. Yelek var değil mi içinde? Ama hadi kolay gelsin. Buraya iki tane güzel bir şey getirmişsin. Neci bunlar?
Alaca ikisi abi.
Alaca iki tane.
Çeker misin?
Çekeyim abi.
Kaç para bunlar ikisi? 150 lira.
Hangileri?
Bunlar ikisi şöyle bir çekeyim onları da.
Ne zaman çıkacak televizyona?
Bugün yetiştirsem bugün atarım. Olmadı yarına.
Bunları 110'a verir misin? 110'a. Var hayrını gör.
<laughs> Hadi hayrını gör. Dayımı da çekeyim şöyle güzelce. Ne? Heh. Şimdi kardeşim. Ne diyorsun bunların ikisine?
İkisi ayrı fiyat abi.
Ne kadar?
Bu 56 ufak olan.
Bu 56. Büyüğü de 80 lira.
Mallar temiz.
İki tane var elinde.
Hem diğer tarafta var abi. Biliyorsun.
Aydınlık, meydanlık alanda.
Aynen.
Ben seni tanıyorum zaten. Şöyle çekeyim ben. O tarafı çektim zaten. Hallettim orayı. Tamam.